Bitta kerakda. Ona bir kerakda. Hayron tana. Yo'q, deyarli tana de qo'yin. Ya'q. Yena o'knada amin. 150 torba çıkardık. E, hemen hemen 4 saat sürdü. Daha şeyli olmalarını isteriz. Herkesin güzel yani gelip piknik alanlarında güzel bir şey olmasını isteriz. Çöpünü torbaya doldurmasını isteriz. Güzel yer yani, temiz bırakmalarını bekliyoruz. Doğayı da kirle diyorlar, çok kirle diyorlar. Çok pis bırakıyorlar yani. Gelip bir piknik alanına geliyoruz. Her yer pislik içinde. Biz haftanın 3 günü buradayız. Haftanın 3 günü temizlik yapıyoruz. Daha çok pislik görüyoruz. Her hafta geldiğimizde 3 günden beri geliyoruz. Her değişik değişik pislikler görüyoruz. Herkesin duyarlı olmasını istiyorum. Daha temiz tutmasını istiyoruz çiftlik alanlarımızı. Böyle olmasını beklemiyoruz. Doğa'yı sevelim, yeşillik alanlarımızı güzel tutalım.